Merhabalar arkadaşlar. Şu an itibariyle, yani bu mevsim itibariyle artık Antep fıstığında damlama gübreleme işlemlerine başlamış bulunmaktayız. Bilmiş olduğunuz gibi artık toprağa, havaya cemre düştü. Bu saatten sonra bu ay itibari sonuyla yavaş yavaş ağaçlara su yürüme dönemi başlayacak. Su yürüme dönemi önemli bir periyot. Özellikle ağaçlarda, yani odunsu bitkilerde su yürüme döneminde bitkiler mevcut bulundukları duruma göre kendilerini sezona hazırlarlar. Yani nasıl bir şey? Yani o ülke yağış durumuna göre veya köklerinde biriktirmiş olduğu enerji veya hali hazırda topraktan alabileceği çözülmüş miktarda olan mikro elementlere göre kendini bitkiler o yılın sezonuna hazırlarlar. Yani bir koşucunun starta başlaması gibi bir şeydir. Onun için artık bu mevsimden sonra, bu dönemden sonra ilk gübrelemelerinizi yapabilirsiniz. Damlama sistemi için söylüyorum bunu. Diğer taban gübreler için geç kalınmış durumda. Çünkü artık şu bir 30-60 santim aralığındaki köke bildiğimiz 20-20 veya 18-46 veya 8-21 grupları o profilde hareket edip köke kadar yetişemezler. Sezon geçmiş olur. Biz yeraltı damlama sistemleri için söylüyoruz. İleride arkadaşlar şu anda damlama gübreleme yapıyorlar. Damlama sistemine gübre veriyorlar. Mesela burası daha önceden de geçtiğimiz dönemlerde de gübreleme yaptığımız bir alan. Şimdi öncelikle ağaçta güzel bir gençleştirme budamı var. Görmüş olduğunuz gibi bakın, dallar bembeyaz. İşte yaşlı dallardan gençleştirme yapılmış. Şu anda mahsul olarak da %50-60 bandında meyve gözü var bu ağaçta. Bizim zaten istemiş olduğumuz şey o. Bir yıl çok fazla tutmaktansa periyodisiteyi kırmak için %50-60 bandında her yıl ürün vermesini istiyoruz ağacın. Şimdi biz bu gübrelemede ne yapacağız? Bitkiler ilk şu gözlere su yürütüp de bu gözlerden çiçekler açacak. Onun için ilk dönemde bu bitkiye yoğun şekilde fosfor ihtiyacı var. Fosforla beraber biz azotlu gübrenin belli bir kısmını, eğer 2 veya 3 defa gübreleme yapacaksanız azotlu gübrenin belli bir kısmını da gönderiyoruz. Bunun yanında kombi gibi bor çinko içeren mikrobesin elementleri, demir. Çünkü bunlar hem tozlaşmada Bor, çinko gibi besin elementleri lazım. Bundan sonraki dönemde de bitki klorofil oluşturup yani yaprak düzmeye başlayacak. Onun için de özellikle demir, magnezyum gibi gübreler de lazım. Genelde biz bu tarz arazilerde toprak analizine göre yüksek çıkmış olsa dahi iki katyon arasındaki orandan dolayı magnezyum da ekliyoruz. Toprak analizi varsa bu bizim için daha kolay oluyor karar verme. Dediğim gibi fosforlu gübrelerin hemen hemen hepsini, çoğunu, azotlu gübrenin belli bir kısmını, mikrobesin elementlerinizi, bir de organik artık humik fulvik asitler, amino asitler veya işte organik olarak ne kullanacaksanız onları da artık bu mevsim itibariyle verin. Çünkü bitkiler yavaş yavaş starta başlayacaklar. Starta başladığında, su yürüme dönemine başladığında bitkiler bu mikrobesin elementlerini almış olsunlar. Diğer bir konu sulama. Şimdi bu görmüş olduğunuz hatlar üzerinde birer sıra damlama sistemi var. Arkadaşlar daha öncesinde sulama yaptıysanız, daha önce dönemlerde gübreleme sezonu önünde bir sulama yapın. Çünkü biz bu alana sonuçta gübre veriyoruz. Gübreler de belli bir miktarda tuzdur yani. Az bir suyla biz bu alana tuzlu suyu göndermiş olursak bitkilerin kökleri EC'den, yani tuzluluk diyoruz biz ona, yanarlar. Öncelikle altını doyuracaksınız, su vereceksiniz. Sonra gübreleme sisteminden gübreyi vereceğiz. Arkasından tekrardan hem borularda gübre kalmasın diye hem de çözülmüş olan gübre belirli bir miktarda su verildikten sonra o gübrenin tuzluluğu seyrelmiş olur. Köklerde de yanma yapmaz. Arkasından belli bir miktar su vereceksiniz. Sonra kapatacaksınız. İlk dönem için 15-20 gün suretle sulama yapmayın. Çünkü yeraltı damlama sisteminde gübre şu şekilde huni gibi aşağı doğru su hareket edeceğinden bu bölgede de siz sonuçta patlatma yaparak taban taşını kırmış olacaksınız. O su aşağı doğru, gübreli su aşağı doğru yıkanmaya başlayacak. Onun için gübreyi suyun sonuna verin. Sonradan da birkaç saat daha sulayın. Ondan sonra sulama yapmayın. 15-20 gün ağaca su yürüme döneminde yani sulama yapmayın ki mikrobesin elementleri veya diğer besin elementleri, verdirmiş olduğumuz besin elementleri yıkanmasın. Aşağı doğru hareket etmesin. Ki damlamadan dolayı, damlama hortumundan dolayı bütün zaten hem şu görmüş olduğunuz şu taraftaki kökler hem buradaki kökler zaten burayı açtığınız zaman buraya doğru yazın buraya doğru hareket etmişlerdir. Yani damlamanın kenarını kaplamış durumdalardır. Siz daha beter de suyu uzaklaştırırsanız, yani su vererek gübreyi aşağı doğru uzaklaştırırsanız o zaman bitki bu dönemde gübreden optimum yararlanamaz. Onun için gübrenin arkasından birkaç saat sulayın. Maksadımız kök bölgesindeki EC yani tuzluluğu azaltmak. Ondan sonra bırakın, sulama yapmayın. Ondan sonra 15-20 gün suretle artık tam su yürüme döneminin ortasında diğer suyu vermiş olursunuz yer altından. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.